Artık yok sakız çiğnersek oruç bozulur mu, bozulmaz mı gibi artık çocukların bile bildiği ve güldüğü meseleleri bir tarafa bırakıp yani oruç kimin için tutuyoruz? Orucun bize, şahsi alemimize, toplumsal faydaları ne? Bu gibi ulvi hakikatleri konuşmaya başladık. Bunlar çok güzel gelişmeler diye düşünüyorum.
Yani tabii bir takım faydalarından dolayı değil de yani İslam hukukunda malumunuz yani İslam'da el ahkam terbutu bi ilelihe ve la bi hikemeye diye bir çok güzel bir ifade var. Hükümler illetlerine tabidir, hikmetlerine değil.
Evet.
Mesela orucun için tutuyoruz, Allah emrettiği için tutuyoruz. Namazın için kılıyoruz, Allah emrettiği için kılıyoruz.
Amenna.
Haccı, zekatın için yapıyoruz, Allah emrettiği için yapıyoruz. Allah emreder, biz yaparız. O mabudu bilhak, biz abdiz. Dolayısıyla evet yani burada ama Allahu Teala'nın biz kullarına yani bize bizden daha yakın, bizi bizden daha iyi bilen Allahu Teala elbette yani bizi bu dünyada ve ukbada nasıl mutlu olacağımızı en iyi o bildiğinden dolayı bizim fıtratımıza uygun bir takım emirleri de bize ne yapıyor? Veriyor. İşte onlardan bir tanesi de oruç. Elbette bunun birçok faydaları da var.